Çiftçinin bize tanıdığı, verdiği yetkiyi en iyi şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Adalet konusuna gelince, e, tabii başarılı çalışmalarımızı üretici görüyor, çiftçimiz görüyor, delegelerimiz görüyor, köylerde, mahallelerde delegelerimiz seçiliyor, görüyorlar.
Manavgat Ziraat Odası Başkanı Rasim Metin, ani hava değişimlerine bağlı olarak bu yıl özellikle narenciyede yaşanan zararın TARSİM sigorta kapsamına alınması gerektiğini belirtti.
Geçen elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Ani sıcaklık değişimi veya tüm ürünlerde aşırı sıcak ve aşırı soğuğun TARSİM kapsamında yer almadığını belirten Metin, yapılan projeksiyonlara göre ülkemizde ani sıcaklık artışı ve ani hava değişimleri yaşanmaya devam edecektir. Bu nedenle parsel bazlı verim sigortası uygulanmasına geçilmeli, verim sigortası başlatılıncaya kadar bu riskler de TARSİM kapsamına alınmalı dedi.
Evet, her yıl artıyor. İlk başladığımız sıralarda doksan bin böcek salınıyorsa şu an iki yüz bin civarında böcek salınıyor. iki yüz elli bin civarında böcek salınıyor. Ee, bu her sene artıyor yani.
TARSİM Genel Müdürü Serpil Günal ve Antalya Bölge Müdürü Mustafa Değer'i kabul eden Başkan Metin, tarımsal üretimi tehdit eden doğal riskler nedeniyle meydana gelen kayıpların üreticinin üretim faaliyetlerini kesintiye uğrattığını, TARSİM'in sınıflandırma yapmadan bütün doğal afetleri kapsaması gerektiğini vurguladı. Çiftçilere de seslenen Başkan Metin, bu yıl soğuk ve aşırı sıcaklardan dolayı zarar gören narenciye ağaçlarında kalan ürünlerin özellikle dona karşı sigortalanması gerektiğini kaydetti.
Ee, bir önceki seneden daha fazla böcek salabiliyoruz. Delegeler. Abi şimdi zaten bu böceğin üç yüz bin civarında böcek salınıyor. iki yüz elli bin civarında böcek salınıyor.
Başkan Metin, narenciye bahçelerinde TARSİM sigorta son kabul tarihinin on dört Temmuz olduğunu hatırlattı.
Ee, bu her sene artıyor yani. Her sene yenilendiği zaman.